Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Bugün yine çok güzel bir modelle birlikteyiz. Rengimiz de modelimiz de çok güzel ve bir o kadar da basit olan çok güzel gösterişli modelimizle yapalım bugün hep beraber. Hepimize kolay gelsin. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İpimi hazırladım, ilmeğimi hazırladım ben her zaman olduğu gibi. Hemen göstermeye başlıyorum. İlk ilmeğimi boş aldım. İkinci ilmeklerimi, ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenardan yedi tane ilmek yapıyorum. üç, altı ve yedi. yedinci ilmeğimi yapmadan önce şişimin üzerine doladım ve ikisini bir arada aldım arkadaşlar. Arada on bir tane ilmek yapıyorum. Düz olacak. Düz olarak örmemiz gerekiyor. Evet, sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. Yine şişimin üzerine doladım. iki ilmeğimi bir arada aldım. Tek seferde çıkarttım. Diğer ilmeklerimi de düz olacak şekilde örüp sıramı bitiriyorum. Modelimizin kurulumu bu kadar basit arkadaşlar. Hemen arka yüzüne geçiyoruz. Modelimizin arka yüzünden sadece ters örüyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir işlemimiz yok. İpimiz kendi önümüzde. Sadece ters örüyoruz. Ters örgüyü hepimiz biliyoruz. İpimiz kendi önümüzde olduğu için burada ters örgü oluşuyor. Evet. Modelimizin arkadan görünümü bu şekilde. Ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimi her zaman olduğu gibi boş alıyorum arkadaşlar. Yanındaki düz ilmeğimi ördüm. Ta ki iki ilmeğimi bir arada aldığım yere gelene kadar. Evet, iki ilmeğimizi bir arada aldık. Şimdi aynı işlemi burada yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada iki tane ilmek bıraktım. Bir önceki sırada buradan bir tane artırmıştım. Şimdi burada iki tane ilmeğimizi hemen ortadan gelecek şekilde topladım. Şöyle gösteriyorum. İkisini Topladım ve ikisini bir arada çıkartmaya çalışıyorum ama inat ediyor, çıkmıyor arkadaşlar. Evet, ikisini bir arada çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Biraz önce yaptığım ilmeğimin üzerinden ördüm, şişimi doladım. Burada yine ikisini bir arada toplayıp ördüm. Ve bir tane deliğimiz şu anda üç tane delik olarak çoğaldı. Kenarlardan kapatmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü ilmeklerimiz çoğalmayacak. Sadece model yapıyoruz. Yine geldik. Bakın iki tane ilmeğim var. İki tane ilmeğimi birazcık gevşettiriyorum. Şişimi tam tersinden. Evet, daha kolay oldu. İkisini birden topladım ve aldım. Şişimi doladım. Ortadaki ilmeğimi ördüm. Şişimi doladım. Kenardaki iki tane ilmeğimi bir arada çıkarttım. Düz olarak ördüm. Ve üç tane deliğimiz oldu. Son ilmeklerimi de ördüm. Modelimizin son hali bu arkadaşlar. Yine arka yüzüne geldik. Biraz önce altta olduğu gibi bu sırada da arka yüzünden sadece ters örgümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Hiç başka bir işlem yapmayacağız. Ters örüyoruz. Son ilmeğimi de aldım. Arka yüzünden bu şekilde görünüyor. Ön yüzüne tekrar geldik. Şimdi burada arkadaşlar hemen düz örgümü ördüm. Burada kapatma yapmıyoruz. Yanındaki örgümü de ilmeğimi de ördüm. Ve burada üç tane ilmek görüyorsunuz. Bakın ilk önce artırdığım ilmeğim ve daha sonrasında artırdığım ilmeğim. Hemen onun yanından bir tane ilmeği alıp şişimin üzerine doladım. Ve iki tane ilmeğimi hemen kapattım. Tek seferde ikisini birden çıkarttım. Burada artık kapatma yapmıyoruz. Yani ikisini bir almıyoruz. Tek ilmek olarak örüyoruz.
İki modelimizin arası on bir ilmek arkadaşlar. on bir ilmeği gözetiyoruz ve tek rakam olmasına dikkat ediyoruz. İsterseniz bunu daha sık veya daha seyrek yapabilirsiniz ama on bir ilmek bence çok ideal. Şimdi hemen bu kenardaki ilmeğimi bakın biraz önce burada kapatma yapmıştık. Artık düz örüyoruz. Düz ördük. Yanındakini de düz ördük. Şişimizin üzerine doladık. Hemen bu iki modeli, iki ilmeği bir arada aldık. Ve kenarda kalanları da yine aynı şekilde düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzüne geldiğimizde ilk modelimizin kurulumunu tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi sadece ters örüyoruz. Biraz önce de söylemiştim. Bütün ilmeklerimizi ters yaparak sıramızı tamamlayacağız. Son birkaç ilmeğim var. Hemen modelimi ön yüzünden göstermek istiyorum. Evet. Şöyle. Çok güzel göründü. Küçük küçük pencereler halinde. Biraz önce de söylemiştim. İki ilmeğimin arası on bir ilmek arkadaşlar. İki modelimin arası on bir ilmek. Şimdi hemen tekrardan bir yeni model kurulumuna geçelim. Kenarda model koymuyoruz. En yakın modelimiz bu şekilde olacak. Modelimiz üst üst üste, üst üste değil arkadaşlar. Kaydırmalı bir modelimiz var. Ajurlu bir modelimiz var. Şimdi buradan hemen modellerimiz, modelimizin ortasını bulmamız gerekiyor. Modelimizin ortasını bulmak içinse püf noktamız şudur arkadaşlar. Bakın son artırma yaptığımız ilmeğimizi gözetiyoruz. Hemen buradan sayıyoruz. iki, dört, altı. Aynı şekilde karşı taraftan da son artırma yaptığımız ilmeğimizi gözetiyoruz. iki, dört, altı, yedi. Demek ki tam yerindeyiz. Şimdi iki tane ilmeğimizi aşağıda olduğu gibi bir arada alacağız. Ama şişimizin üzerine bir ilmek atmak zorundayız. Doluyoruz ve ikisini bir arada çıkartıyoruz.
Geride kalan bütün ilmeklerimizi ise düz örüyoruz. Tabii ki bu model amaçlı olduğu için ilmeklerimiz sadece bu kadar. Siz kullanacağınız, yapacağınız örgüde ilmeklerinizi ona göre ayarlayacaksınız. Ben sadece modelin kurulumunu gösteriyorum. Pratik yollarını gösteriyorum. Bunu gözettiğimiz zaman, son koyduğumuz deliğimizi gözettiğimiz zaman ortasını çok daha kolay bulacağız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Modelimizin arka yüzündeyiz. Biraz önce olduğu gibi ters olarak yapıyoruz. Doladığımız ilmeğimizi de ters örüyoruz. Arka yüzünden başka hiçbir işlem yapmayacağımızı söylemiştim. Bu arada kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var çünkü. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum, bana destek olduğunuz için. Düze geldik. Modelimizin ön yüzünden düzüne geldik. Hemen geldiğimiz yere baktığımızda ortada deliğimizi görüyoruz arkadaşlar. Bakın hemen iki tane ilmeğimiz kalmış burada. Şöyle göstereyim. İki tane ilmeğimiz var. Bunu iç taraftan, şişimizi iç taraftan soktuk, doladık ve çıkarttık. İlmeğimizi bu şekilde çıkarttık. Şişimizin üzerine doladık ve ortadaki ilmeğimizi ördük. Şişimizin üzerine doladık. İki tane ilmeğimizi bu tarafta olduğu gibi bu tarafta da toplayarak ördük. Geride kalan ilmeklerimizi ise düz örüyoruz arkadaşlar. Kendiniz için veya çocuklarınız için mevsimlik hırka harika olur arkadaşlar. Sonbaharda üstümüze alabileceğimiz çok güzel hırka modeli bu. Merserize ip kullandığımız zaman ipimiz, örgümüz tiril tiril olacaktır arkadaşlar. İp seçeneği tabii ki size ait ama ben sadece fikrimi belirtiyorum. Merserize ip de dantel gibi duracaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Arka yüzündeyiz ve sadece ters örüyoruz arkadaşlar.
Artırdığımız bütün ilmeklerimizi de aynı şekilde ters örüyoruz. Çünkü aşağıda da yapmıştık. Ben ikinci modelin nasıl kurulduğunu göstermek için size tekrardan model kurdum. Son iki ilmeğim. Arka yüzünden de görünümü nasıl bir bakalım. Evet, arka yüzünden de bu şekilde görünüyor modelimiz. Ön yüzünden de göstereyim. Çok güzel. Basit olduğunu söylemiştim arkadaşlar size. Eminim hepiniz kolaylıkla yaptınız. İlk ilmeğimi yine boş aldım. İkinci modelimi de tamamlamak istiyorum. Fikir açısından net olsun diye. Burada biraz önce kapattığımız ilmeğimiz vardı. Artık kapatmıyoruz onu. Düz ördük. Aynı şekilde burada artırdığımız ilmeğimiz vardı. Onu da düz ördük. Şişimizin üzerine doladık. Ve şimdi ortadaki iki ilmeğimizi bir arada çıkartıyoruz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar sol tarafa doğru kapattığımız ilmeğimiz vardı. Artık kapatmıyoruz. Düz olarak örüyoruz. Geri kalan ilmeklerimizi de aynı şekilde düz olarak örüp sıramızı çıkacağız. Hemen arka yüzüne geçelim. Modelimizde son sıramız. Modelimizi bu sırada tamamladık. Hemen ön yüzüne geldiğimiz zaman diğer bir modeli kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Hiç aralık vermeden. Bir modeli bitiriyoruz. Tersinden yaptıktan sonra düzüne geldiğimizde hemen diğer bir modeli kurmamız gerekiyor. Bu şekilde çok tatlı oldu. Bakın kendini çok güzel gösterdi. Hemen üçüncü modeli bu sırada koymamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Modelimizin çizelgesi bu durumda. Evet, modelimi tekrardan göstereceğim. Rengim de harika oldu. İpim ince olduğu için çok güzel durdu. Pudrada da aynı şekilde çok güzel durdu. Siz hangi renkte kullanmak isterseniz tabii ki. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Başka modelde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Hoşça kalın.